Merhabalar, ben Emre Şef. Bugün sizleri Söke Profesyonel'in kruvasan yapımında üstün performans gösteren ürün ile tanıştıracağım. Sırasıyla malzemelerimi ekleyerek başlıyorum. Evet, şimdi tüm malzemelerimi haznemi içine topladım ve şimdi bunu mikserde yaklaşık on iki dakika boyunca düşük devirde yoğuracağım. Evet, hamurumuz hazır şu anda. Hamurumu ilk bezeleme işlemini yapacağım. Evet, hamurumu gergin bir şekilde bezeledim ve şu an ilk dinlenmemi alacağım. Yaklaşık bir on dakika kadar dinlendikten sonra tekrar ikinci bezeleme işlemini yapacağım ve hamurumu dolaba alacağım. Evet, şimdi iyi bir hamur sonucunu göreceğiz hep beraber. Şöyle hamurumun glutenine bakıyorum. Görmüş olduğunuz gibi güçlü ve iyi bir hamur. Şöyle hamurun iç gözeneklerine bakıyoruz. Dolabıma alıyorum. Artı beş dolapta yaklaşık olarak üç saat boyunca dinlenecek bu hamurum. Hamurum sıfır dereceye gelene kadar bekleteceğim ve sıfır derece geldikten sonra kullanabilirim artık. Evet, şimdi dinlenmiş olan hamurumuzu yaklaşık olarak dolapta dört saat boyunca dinlendi hamurumuz. Açma işlemine başlıyorum. Evet, şu anda hamurumuzu yaklaşık olarak dört milime kadar incelteceğim. Evet, şimdi dört milime kadar inceltmiş olduğum hamurumu mermerimin üstüne seriyorum. Ve burada bir hamurumun gerginliğini alıyorum. Kenarlarından düzeltme işlemi yapıyorum. Ve şimdi cetvelle kesmeye başlıyorum. Burada ölçümü belirliyorum. on birer santimler halinde işaretleyeceğim. Ve şimdi hamurlarımı üçgen plakalar halinde keseceğim. Evet, şimdi hazırlamış olduğum plakalarımı elimle bir esnetme işlemi yapıyorum.
İyi bir kruvasan sarmanız için minimum dört ile beş boğum arası sarmanız gerekiyor hamurlarınızı. üç veya daha fazla sarmayın bunları. dört veya beş bizim için yeterli olacak. Evet, şimdi kruvasanlarımız hazır. Bunlar yaklaşık olarak yirmi yedi derecede üç saat bir fermentasyon süreci var. üç saatlik fermentasyon sürecinde fırınımıza pişirmeye alacağız bunları. yüz seksen derecede yirmi dakika pişirebilirsiniz. Evet, şimdi kruvasanlarımızın fermentasyon kısmını tamamlamış bulunuyoruz. Yaklaşık olarak üç saatlik bir süreçti bu. yirmi yedi derecede üç saat bunları fermente ettik. Ve şu anda görmüş olduğunuz gibi şu formda. Şimdi yumurta yıkaması dediğimiz egg wash kısmını yapıyoruz. Ben bunu yaparken bir makine kullanacağım. Ve şimdi yüz seksen derecede yirmi dakika boyunca bunları pişireceğim. Evet, şimdi kruvasanımızın son aşaması, artık sunum aşamasındayız. Ve iyi bir unla nasıl bir kruvasan çıkar, bunun size farkını göstereceğim. Ve hep beraber iç gözeneklerine bakacağız. Kaliteli bir unla nasıl bir sonuç alacağınızı hep beraber gördük. Görmüş olduğunuz gibi hamur tamamen kendini hiçbir şekilde yapışma yok içinde ve yağlar hiçbir şekilde erimeden güzel bir şekilde pişti ve gördüğünüz gibi kat kat oldu hamurumuz. Evet, altmış yıldır hamurunda söke olduğu gibi artık kruvasanda da söke var.